Evlat edinmenin dindeki yerini sormuşlar. Bu çok önemli. Bakın şu anda Aile Sosyal Yardım Bakanlığı'nın vesairenin birçok sahipsiz çocuklarıyla alakalı çalışmalar var. Ben geçenlerde yine bir vakfın böyle kısmen üyesi de olduğum için ismini söylemek istemiyorum. Mesela güzel bir yapılanma yapmışlar. Gidiyorsun, hediye çekleri veriyorlar belli markalar. Biz de destekliyoruz onları diyelim. Hediye çekleri veriyorlar. Elindeki hediye çekiyle geliyor. Ben diyor şu hoşuma gitti. Yani al bakalım senin gömleğin, al bakalım senin ayakkabın diye. Ayakkabısı kendisi seçiyor. Gömleğini kendisi seçiyor. Onların gönlü rahat etmeli ki biz de nefes alalım. Fakat evlat edinme şeyi bizim dinimizde bir kişiyi evlatlık olarak aldığında öz evlat gibi olmaz. Ama bir şartla küçük yaşta aldın ve emzirdiysen. Hatta bunu tıbbi olarak da uygulayanlar var. Yani bir şekilde doktorlarıyla hormonal falan şeyi konuşup işi kitabına uydurarak yapanlar var. Onun haricinde aa canım ben bir türlü şey yaptım. Aynı benim evladım gibidir. Değil. Hani biz böyle bazı şeyleri konuşuyoruz. Bak her şey ölçüsü. Her şeyin ölçülü olması lazım. O ölçü kaçtı mı iş bozuluyor. Ya yetiştir, büyüt. Efendim güzelce cemiyete hizmet eder hale getir. Onun zaten onu alıyor. Ama ben istemiyorum. Benim çocuğum olsun. Ne yapayım şimdi yani senin şimdi yani süt veremiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Ay hiç ben ondan kaç göç de yapmam. Onun tesettür falan gerekmez. O benim oğlum gibi. Oğlun mu gibi. Olmaz. Bak ben de senin amcan gibiyim ama sıkıntı. Tamam. O gibiler olmuyor. Tamam. Ekmek gibi. Ha, ha, olmuyor. Ekmek gibi ayrı bir şey, ekmek ayrı bir şey.